Son günlerde gündemi en fazla meşgul eden konulardan biri de hiç şüphesiz yasa dışı bahis ve kumar faaliyetleri. Okuyucularımızdan, her konuda olduğu gibi bu konuda da çok sayıda soru alıyorum. Sorun nedir? Toplum olarak nereye gidiyoruz? Nasıl çözeceğiz bu sorunu gibi sorular yoğunlukta. Yasa dışı bahis ve kumar faaliyetleri, son yıllarda artan teknoloji ve internet kullanımıyla birlikte daha geniş bir yelpazede faaliyette bulunmaya başlamıştır. Bu artış, yasaların da bu konularda daha detaylı ve sıkı düzenlemelere gitmesini zorunlu kılmıştır. Bugün geldiğimiz noktada insanlar, Kıbrıs veya Dubai'ye gitmeye gerek duymadan, cep telefonları üzerinden yasa dışı bahis ve kumar oynayabiliyor. Üstelik sadece para kazanmak isteyen fakir insanlar değil, zengin insanlar da yasa dışı bahis ve kumara yöneliyor. Hepimizi derinden yaralayan bu durum hepimize ayrı ayrı sorumluluklar da yüklüyor. Bu açıklamalar çerçevesinde bugünkü yazımızda tüm yönleriyle bu konuyu değerlendirmeye çalışacağım. Genel bilgi. İçişleri Bakanlığı verilerine göre yasa dışı bahis pazar büyüklüğü elli milyar doları buluyor. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun, MASAK, iki bin on yedi yılında konuyla ilgili hazırladığı rapora göre, Türkiye'de on sekiz ila elli yaş grubunda beş milyon kişi, yılda elli milyar T L'lik yasa dışı bahis oynuyor. Türkiye'nin yasa dışı bahis ve kumar nedeniyle yıllık kaybının elli beş milyar dolar, sadece vergi kaybının üç yüz milyar T L olduğu ifade ediliyor. Yasa dışı bahis dışında yasal olarak oynanan otuz bir Aralık iki bin yirmi dört Milli Piyango Yılbaşı çekilişinde, dağıtılması planlanan toplam ikramiye tutarı ise üç milyar dört yüz doksan dokuz milyon elli bin T L olacağı açıklandı. Yasa dışı bahis oynatma suçu ve cezası. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanunun beşinci maddesinde yasa dışı bahis oynatmak suç olarak düzenlenmiştir. İnternet aracılığıyla yasa dışı bahis oynatan kişiler, dört yıl ile altı yıl arasında hapis cezası istemiyle yargılanacaklardır. Yasa dışı bahis oynanmasına yer ve imkan sağlayan kimseler ile yasa dışı bahise ilişkin para nakline aracılık eden kişiler de yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun kapsamında düzenlenen şekilde üç yıl ile beş yıl arasında hapis cezası istemiyle yargılanacaklardır. Yasa dışı bahis oynanmasını teşvik eden ve yasa dışı bahis sitelerinin reklamını yapan kişiler için de aynı kanunda bir yıl ile üç yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanmaktadır. Yasa dışı bahis oynamak, bir suç değil, kabahat olarak kanunda düzenlenmiştir. Yasa dışı bahis oynadığı sabit olan kişiler beş bin ile yirmi bin T L para cezası ile cezalandırılır. Bu ceza, adli bir ceza olmayıp idari bir para cezasıdır ve adli sicile işlemeyecektir. Yasa dışı bahis oynayanlar nasıl tespit edilir? Yasa dışı bahis oynayanlar, I P, internet trafiği, bankalarca yapılan finansal işlemler, dijital veriler, bahis sitelerindeki güvenlik açıkları olmak üzere temelde dört farklı yöntemle tespit edilebilir. Yasa dışı bahisler, internet üzerinden oynanması nedeniyle Siber Suçlarla Mücadele Şubesi yasa dışı bahis oynama kabahatini işlemiş kişileri tespit etmektedir.
Yasa dışı bahisten elde edilen ve kişilerin hesabında bulunan paranın tespiti MASAK ve Siber Suçlarla Mücadele Şubesi tarafından yapılmaktadır. Sonuç, yasa dışı bahis ve kumar, hem maddi hem manevi büyük kayıplar yaşatırken, sorun her geçen gün artarak büyümektedir. Yasa dışı kumar ve bahis nedeniyle her gün yüzlerce kişi evini, iş yerini, arabasını, kısaca tüm servetini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalmaktadır. Konuyla ilgili İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yasa dışı bahis ve çevrim içi dolandırıcılık suçlarına karşı durmadan mücadele ettiklerini, çevrim içi yasa dışı bahis, kumar ve dolandırıcılık ile bilişim suçlarına yönelik iki bin sekiz yüz seksen operasyon yapıldı. yedi milyar beş yüz on dokuz milyon yüz elli beş bin Türk lirası para ve mal varlığına el konuldu. altmış yedi bin dört yüz doksan üç siteye erişim engellendi. İfadelerini kullandı. Bugün geldiğimiz noktada maalesef böyle bir acı gerçekle karşı karşıyayız. Buraya nasıl geldik? Özellikle on sekiz ila yirmi beş yaş grubu yaklaşık beş milyon gencimizi ağına düşüren bu olumsuz tablo ülkeyi yönetenlerin başta olmak üzere hepimizin vicdanını sızlatmalı. Sahip çıkamadığımız bu gençlere sahip çıkma adına ne yapıyoruz? Sorulması gereken bu soruyu hepimiz sormak mecburiyetindeyiz. Her konuda olduğu gibi emaneti ehline veren, adaletle yöneten, istişareye önem veren bir yönetim anlayışıyla elbette bu sorunu da çözebiliriz. Sorunun çözümü için, ilgili kurumların acilen, İçişleri Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, YÖK ve Cumhurbaşkanlığı ilgili kuruluşları, stratejik işbirliği yapmaları ve kısa, orta ve uzun vadeli bir eylem planı hazırlamaları gerekir.